Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Troll Adventures oynuyoruz. Daha doğrusu Troll Adventures'ın bütün bölümlerini oynuyoruz arkadaşlar. Dilerseniz hemen başlayalım. İlk bölümden başlıyoruz acım. İlk önce şuradaki ışığı kapatıyoruz. Sonra bu ışığı çöpe atıyoruz. Bölüm tamamlandı. Heh, arkadaşlar. Tamam. Şu ipleri kesiyoruz. Arkadaşlar sonra e, şuna şuna böyle sürekli basarak süresini arttırıyoruz. Sonra şöyle ipleri kesiyoruz. Bir saniye kala bak. Kazandık. Buradan e, şu ele bina e, kuleye doğru yapıyoruz. Fotoğrafı çektiğimiz anda o bina yıkılmıyor. Buradan şu alttaki şeye bu tarafa çekiyoruz. Bölümü direkt geçtik. Sonra şu korkunç yüzü buraya koyuyoruz. Gülmekten ağlayan yüzü buraya koyuyoruz. Şu yüzü buraya koyuyoruz. LOL yapan yüzü de buraya koyuyoruz. LOL diyor orada. Buradan ilk önce sıraya bakıyoruz. Muz. Elmayı alıyoruz. Portakal. Limonu alıyoruz. Pitaya diye meyve olmadığı için pitayanın direkt üzerine basıyoruz. Tamamlanıyor. Tam yaklaşırken köprüye basıyorum. Köprü açılıyor. Ve böylece gidiyorum. Bölüm tamamlandı. Burada şu gördüğünüz ağaca basıyorum. O oradan Hindistan cevizi kafasına düşüyor. Ve bölüm geçiliyor. Buradan çekici eline alıyoruz. Ve aslanını korkutup bölümü tamamlıyoruz. Burada şu gördüğünüz yazılı şeye şuna doğru vuruyoruz. Sonra ateşi yakıyoruz. Ve bölüm tamamlanıyor. Burada e, kırmızı geliyor, kırmızıya. Şu şekilde. Hani bazı oyunlar olur ya, diskoda böyle olur ya. Aynı onun gibi yapıyoruz burada. Ve bölüm tamamlandı. Burada e, kalkanlı olanı e, sola doğru ittiriyoruz ve o düşüyor.
Bölümü tamamlıyoruz. Burada e, sağ üstte yer alan güneşi bu tarafa doğru çekiyoruz. Ve böylece bölümü tamamlıyoruz. Burada şu gördüğünüz yumağı kediye veriyoruz. Ve sonra kedi oradan kalkınca oradaki sifona basıyoruz. Kedi gidiyor ve bölüm tamamlanıyor. Şu e, gördüğünüz tıkaçları takıyoruz. Sonra vuruyor. Tamamlanıyor bölüm. Duymadığı için. Şurada bir yer var. Şu bubble'da. Ay, oraya basıyoruz. Sonra şurada da yer var. Buradaki düğmeye basıyoruz ve açılıyor. Şurada bir ip var. Oraya basıyoruz. Sonra oradan zıplıyor. Elması alıyor ve bölüm tamamlanıyor. Burada şurada bir ayarlar var. Yeşil olanı birleştiriyoruz. Sonra şuna basıyoruz ve o zıplıyor. Burada duvarın seviyesini yükseltiyoruz. Sonra ba- sonra bayrakla geç işareti yapıyoruz. Oradan düşüyor. Bölüm tamamlanıyor. Burada gördüğünüz yapıştırıcıyı bunun altına koyuyoruz. Ona gelirken o alamıyor. Bölüm tamamlanıyor. Burada gördüğünüz e, şeyi alıyoruz. Burada e, şunlara kartopu atıyoruz. Onlar düşüyor. Onları bir merdiven olarak kullanıyoruz. Bunlar düşüyor. Bunları merdiven olarak kullanıyoruz ve bölüm tamamlanıyor. Burada şu şeye e, bunun kafasını indiriyoruz. Fotoğrafı çekiyoruz. Fotoğraf burada çekiliyor ve bölüm tamamlanıyor. Burada çok fazla kez eşeğin üzerine basıyoruz. Eşek tekme atana kadar tekme attı ve bölüm tamamlandı. Böylece oyunun da sonuna gelmedik. Çünkü daha bir bölüm daha var. Şu uzaylı gördüğünüz çantayı da basıyoruz. O da bölüm. Burada bunu basılı tutuyoruz. Böyle tutuyorsunuz. Sonra buradan şey yapıyorsunuz. Burada hem ay da oluşuyor. Ve böylece bu bölüm de tamamlanıyor. Ve oyun bitiyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.